Galatasaray'ın tarihindeki 6. Portekizlisi oldu Sergio Oliveira. Tabii Oliveira ile beraber bahsediyoruz. Galatasaray oradaki kurguyu nasıl şekillendirmeli? Bu arada Sturm Graz'la oynanan hazırlık karşılaşmasında da biz bu planın içerisine dahil etmediğimiz birçok oyuncu da forma şansı buldu. Özellikle işte Oğulcan Çağlayan forvetle başladı Okan Buruk'ta. Fatih Terim döneminde sağ bek oynadı 1-2 maç.
Ha, bir de o var. Biraz önce saydığımız isimlerde unutmuştuk onu yani. Tekrar sayalım. Şimdi Okan Hoca tabii transfer istiyor, eksikler var diyor ama ya Okan Hoca'nın açıklamaları var mı bilmiyorum. Maçtan sonra o kaset var mı? Yani şimdi
Transfer ama şey için söylemiştir. Orta saha için söylemiştir.
yok, genel söylüyor ya, eksikler var diyor. Yani takıma takviye gerekiyor diyor. Şimdi bir de Oğulcan var senin dediğin gibi ki geçen sezon işte Eyüpspor'a kiralandı, geri döndü.
Eyüpspor'a kiralandı.
Bir de onun durumu var.
Bir ara sağ bek oynayan Oğulcan'dan bahsediyoruz değil mi?
Yani
Tabii Fatih Terim sağ bekte oynattı.
Bir ara sağ bek oynayan.
oldukça Galatasaray'ın aslında mevcut kadrosu baya baya geniş. Ama işte bunu Fenerbahçe'de de söyledim. Yani taraftar böyle bazı oyuncuları alıyor, böyle kenara koyuyor ve hep yeni isimler istiyor ve rakiplerine bakıyor işte. Rakip şunu almış, rakip bunu almış, öbürü bunu almış, şu şunu transfer etmiş. Şimdi evet, bakıldığı zaman Beşiktaş hem kampa yetiştirdi, adam bugün basın toplantısı yaptı. Geldi İstanbul'da imzayı attı.
Weghorst'a.
Orada basın toplantısı, antrenmana çıktı.
Antrenmana çıktı Avusturya kampında.
Yani Beşiktaş'ın şu anda belki bir stoper alacak. Başka da bir transferi beklenmiyor. Trabzonspor yine aynı şekilde oyuncuları getirdi, tören yaptı. Kampta şu anda idmana çıktı oyuncular, hatta basınla buluştu onlar da. Bakıldığında Fenerbahçe evet işte hem yurt dışındaki ilk etap kampında oyuncuları getirdi, imzalattı, tören yaptı, onu yaptı, bunu yaptı, açıkladı. Emre Bol'u da aldı götürdü.
Oynattı.
Bir gün önce Emre Mor imza attı. Şimdi Galatasaraylar tabii şöyle diyor. Yani bizim bu transferler ne olacak? Yani biz niye bizim yönetim yavaştan gidiyor ama yani biraz da beklemek lazım.
Taraftar olarak haklılar tabii. Kolay olmuyor.
Yani ben burada yeni yönetim sonuçta. Yani onların içinde de tam daha bazı şeyler, taşlar yerine oturmamış olabilir, bazı sıkıntılar olabilir, ekonomik şeyler olabilir ama yeni gelmiş bir yönetimin bence bu ilk aylarında Marcao'yu satmaları sonuçta adam gitmek istiyordu. İlla da adam burada yani bir hafta önce ben Galatasaray için ölüyorum, bitiyorum, yanıyorum dese de adam gitmek istiyormuş ki koşarak kaçtı gitti zaten adam.
Yani.
Ve şu süreçte menajeriyle beraber bunu hatırlatalım, Galatasaraylılar bilsin. Yani ben gideceğim, Zenit'e gitmeyi kabul etmiyorum. Zenit 15 veriyordu.
Yani Tico 15 milyon euro veriyordu. Kabul etmedi adamlar. Yani ben Zenit'e imza atmam, benim kariyerimde Sevilla olacak dedi. Menajeri de aynı şekilde biz ya Sevilla'ya biz anlaştık, şey yapmayın, bunu Galatasaraylılar da bilsin diye diyorum. Bugün üzülüyorlar ama evet o önemli bir oyuncu.
Kampa da katılmadı zaten.
Yani gitme, kampa katılmayı bırak, ücreti için ihtarname çekmiş kulübe.
Yani.
600 bin euroluk ücretini bana bunu ödeyin, ben kampa gelmiyorum diye. Yani bunları da yakın, bunlar geçen hafta olan şeyler. Bunları da bilmek lazım.
Aynen öyle. Açıklamıyor belki kulüp ama
Dolayısıyla ben bazı öyle yabancı oyuncularım ölüyorum, bitiyorum, işte şöyle çok seviyorum bilmem ne filan, bunları hiç samimi filan bulmuyorum.
onları çok yaşadık ya.
Biraz program reklamdan önce dediğim gibi o zaman kombine alın, loca alın.
Onlar hiç.
Çok da para kazanıyorsunuz. Aileniz için sevdiğim, madem o kadar takımlarınız için şey yapıyorsunuz. Yani Galatasaray'da çok şey bir kadro var, geniş bir kadro var. Ama işte Pedro'nun transferi bir süredir görüşmeler yapılıyor. Yani Pedro ile Galatasaray anlaştı 2,2 milyon euroya. Bonservisiyle de ilgili bir yol aldı ama menajerinin bir şeyi oldu, sıkıntısı oldu. Yani fazla %25 bir komisyon istedi. Galatasaray %10 veririz dedi.
Kaç senelik yapmak istiyorlar?
Onda bu arada Torino istiyormuş. Yani bir o
Kaç senelik yaptılar?
4 senelik.
O da 4 senelik.
4 senelik.
30 yaşında 4 senelik. Gerçi ben şeyde de aynı.
4 senelik bir anlaşma. Ama bunu açıklayamıyorlar.
Oliveira'da da 4 senelik yaptılar.
Yani bu transferdeki bir ufak tefek sorunlardan dolayı bunu açıklayamıyorlar. Ha bu transfer açıklanabilir. <clears throat> Sonra işte biraz önce yayında reklam arasında telaffuzunu konuştuk şeyin.
Gana Gueye.
Gana Gueye'in. Yani onun da şeyi Galatasaray'a sıcak şey değil. Olumsuz bakmıyor Galatasaray'a. Tabii yüksek maliyetli bir oyuncu.
Çok yüksek. Çok yüksek.
Ama Galatasaray yani 2,5'ları görüp bonuslar veriyorsa şu andaki mevcut bazı oyunculara, bu oyuncuya da vereceksiniz. Beşiktaş da 3 milyon euro veriyor.
Murat
Yani böyle bir adama da 3 milyon euro filan bonuslarla verilir.
12 milyon 12 milyon bonservisi var. Oradan da kazandığı net 5 milyon euro. Onun altına da hiçbir yere gelmiyor.
Ya bonservis parası vermek istemiyor.
Yok
Paris Saint-Germain'e diyor ki biz seni o paradan kurtaralım.
şimdi şöyle.
Adamı biz alalım.
Yıllık verdiğin ücretten.
Bir yılı var zaten, evet.
Şey zaten göndermek istiyor. Belki de free alabilirsiniz.
Galatasaray'ın danışmanı olmadı mı onun sportif direktörü? Geldi burada danışmanlık yaptı, sonra zehir zemberek bir mektup yazdı gitti, ben bu yönetimde bir şeyler yapamıyorum diye.
Şimdi şu anda net 5 milyon kazanıyor. 5 milyon verilir mi? 32 yaşında tamam yaşı var ama çok farklı bir oyuncu. Burada artık defalarca anlattım.
İş yapar, iş yapar.
Defalarca anlattım. Anlatmak da istemiyorum. Yani çok farklı bir oyuncu.
Bir daha anlatın, izlemeyenler olmuş olabilir.
Hamşik'in bakın şöyle söyleyeyim. Hamşik'in daha dinamik. Hamşik tabii yaş olarak 35 yaşına geldi. Hamşik'in o yaştakilerini düşün, o dönemdekiler. Daha dinamik. Bütün Şampiyonlar Ligi maçlarında oynayan bir oyuncu. Sizin Oliveira ile, şu andaki Oliveira ile Gana Gueye'yi düşün. Beraber oynamalarını düşün. Galatasaray orta sahada fark yaratır. Emin ol şu son 4 senede yaptıkları orta saha bu kadar iyi bir orta saha olmaz. Çok fark yaratır. Önlerinde tekrar söylüyorum. Kimi oynatırsanız oynatın. Hepsi iş yaparlar.
Pedro yönetirler önlerinde de.
Bakın o olsun olmasın, Emre Akbaba olsun, Emre Kılınç'ı koy. Kimi koyarsan koy şu elindeki kadrodan. Tekrar söylüyorum. Yani bu tarzda bir oyuncu bu. Oliveira'nın da oyun felsefesi, oyun görüşü, oyun hakimiyeti ama 5 milyonu gözünüz kapatıp verir misiniz? Tekrar söyleyeceğim burada geçenler. Tırvırı oyuncuları toplayıp da 5 milyon vereceğinize bir tanesini verin kurtarın işi.
Şimdi ona gelecektim. Bazı izleyicilerimizin mesajları var.
Yani bir tanesini verin kurtarın.
Şimdi her takımın belli bir transfer bütçesi ya da kadro geliri vardır. Bir skalası vardır. İşte Trabzonspor belli bir rakamda bırakıyor. Beşiktaş belli bir rakamda bırakıyor. Kabul ederseniz tamam, etmezseniz tamamdır diye. Galatasaray'ın Gana Gueye transferi özelinde söylüyorum. Rakamı nereye kadar zorlayabileceğini düşünüyorsunuz? Yani bir oyuncuya Galatasaray, bu Gana Gueye de olmayabilir. Başka bir oyuncuya biz Galatasaray'ın yıllık 3,5 milyon euro ya da 4 milyon eurolarla bir anlaşma yaptığını görebilir miyiz?
Farklı birisi de. Sevgili Erdem, şimdi bakıyorsun şu andaki dün akşam da burada konuştu, geçenlerde konuştu. Türkiye'de eskiden neydi bundan evvelki sezonlarda? 7, 8, 9, 10 tane oyuncu alıyordun. Şimdi artık o şekilde transfer yok. Takımlar oturmuş ve gediklerini kapatıyorlar. Doğru mu? Kaç tane 5'in üzerinde transfer yapan gördün mü? Yok.
Yok, evet.
Şimdi senin rakiplerine göre eksik yerin neresi? En elzem olan yer orta saha mı? Doğru mu? Rakiplerine bakıyorsun, Beşiktaş'ın orta sahası iyi mi? İyi. Fenerbahçe'nin orta sahası kapatıyor mu? Kapattı, iyi. Trabzonspor aynı şekilde. Bunların sen geçen sezon mücadele ettin. Orada zayıf düştün zaten. En büyük sıkıntını herkesin de dile getirdiği bir tarafta. Gana Gueye ile ilgili eğer bu tarzdaki bir oyuncuyu bitirirseniz sizin oradaki bütün sıkıntılarınızı Oliveira ile birlikte toparlarlar. Hepsini rafa atar. Yani çok iyi bir oyuncu alırsınız. Arkanız zaten o vakit bu sefer fazla iş düşmeyecek.
Yani hocam şey diyorsunuz yani iyi oyuncu bazen pahalıdır. Yani burada yapacak bir şey yok.
Şimdi sizin ama elzem olan yerini, bakın Oliveira bitirdiniz.
Yani
Tekrar zaten 4 senelik yaptınız. Uzundur, kısadır, fazladır, onları tartışmayalım. Aldınız ama bunun yanına bu tarzda bir oyuncuyu mutlaka getirmeniz lazım. Eğer almazsanız sizin sadece Joy mudur onu almakla siz bir şey getiremezsiniz. Gene sizin elinizdeki orta saha gene aynılarını oynayacaksınız. Tek bir oyuncu sizi kurtarmaz. Minimum 2 tane, esasında minimum 3 tane bu tarzda oyuncu alman lazım ama minimum hadi 2 diyoruz. Eğer Gana Gueye'yi bitirirseniz siz emin ol son dönemdeki gelen orta sahanın çok çok üzerinde, 5 gömlek üzerinde bir orta sahanız olmuş olacak. Onun önünde işte artık hocanın orada sanatkarlığı diyelim veyahut da takımın elindeki oyuncuların göstereceği performans. Yani çok kaliteli bir orta saha olur. Çok tecrübeli bir orta saha olur. Sizin daha gelmeden ataklarınızı kesebilir. Çünkü o görüşlere sahip. Boşu boşuna adamlar şeyde Paris Saint-Germain'de senelerden beri oynatırlar mı seni ya?
Böyle bir yerde öyle kimlerle oynuyorsun, Messi'yle oynuyorsun, Neymar, onu gediklerini kapatan bir oyuncudan söz ediyor. Bırakın artık başka bir şeyi konuşmayın. Bunu alacaksın. Böyle bir parayı vermek mecburiyetindesiniz. Yoksa bu tarzdaki bulmak ancak nasıl olur? Genç bulursunuz. Onlar da var mı var ama şu anda sizi kurtarmaz. Şu andaki rakiplerinizle mücadelenize yetmez o iş. Onun için iki tane, bir tane tecrübeli geldi, bir tecrübeli de aldınız mı Galatasaray çok farklı bir konumlarda söz ederiz. Bakalım bunu başarabilecekler mi, getirebilecekler mi, daha farklı mı? Carvalho'nun da ismi geçiyor.
William Carvalho.
Doğru. Ama o belli bir pozisyonda oynayan, o da çok kötülenecek bir oyuncu değil. Ama oraya 3 milyonu yatırımı yapacağıma ben belki daha fazlasını verip buraya yatırımımı yaparım. Ha, yatırım dediysek yani yatırım çok genç bir oyuncu değil. 32 yaşındaki bir oyuncudan bahsediyorum ama oyun olarak yatırım yapıyor. Oyuncu olarak oyun.
Fernando 33 yaşında mı hocam gitmişti Sevilla'ya?
Kim?
Fernando Galatasaray'dan 32 mi?
Daha fazlaydı. Daha fazlaydı.
33 mü? Yani bazen yaşlara, aynen ben de bazen konuşuyorum yaşlara ama çok da üzerinde durmamak lazım.
Takılmayacaksın. 38 yaşında Fernandinho bu sezon bıraktı. Şampiyon oldu Manchester City.
Ya buradan da gidebiliyor aslında.
Bak bu o buradan gitti, Atletico Mineiro'ya gitti galiba. Brezilya geri 38 yaşında. Atiba var. Onun için sizin rakiplerinizin
Ha bir de şöyle bir şey var. Gana Gueye'yi alırsınız. Gana Gueye 2 sene sonra 34 yaşında yine Avrupa'ya gidebilecek bir oyuncu.
olma şansı olabilir.
O anlamda söylüyorum.
Siz fazla tutarsınız, hiç olmazsa dersiniz ki benim burada var. Ha, bu ikisini aldın mı sen? Galatasaray'ın yapacağı ne olur bundan sonra? İlerisini düşünmek için bunların geleceğini, bu tarzdaki geleceğini bulabileceğin oyunculara yatırım yaparsın. Bu